Gelelim Almanya'ya. Almanya ile ilgili yine 2-3 yıldır anlatıyoruz. Orada olan biteni inceliyoruz. Almanya'nın IMF ile ilişkisi, Almanya'nın bütçe ile ilişkisi, verdiği açıklar vesaire bunları konuşuyoruz. Almanya'da şirketlerin battığını, Almanya'da işte Mercedes gibi büyük firmanın yarım ay çalışıp yarım maaş verdiğini, BMW gibi bir firmanın 200 milyar dolar borç para aradığı şeklinde, Deutsche Bank'ın her an batabileceği şeklinde bilgilerimizi aktarıyorduk. Hatta Almanya'da çok üst düzey bir icra görevlisinin söylediklerini aktarmıştım. Diyordu ki ben devletin bu kadar acımasız olabileceğini düşünmüyordum. Çünkü düşünün, devlet icrada gidip de bir tüccarı mahvetmek, çökertmek, bitirmek, batırmak istemez, değil mi? Ama bugünün Almanya'sında o icra görevlisinin, üst düzey icra görevlisinin anlattığına göre devlet insanını düşünmüyor. O insan, o ticaret devlete hizmet edecekmiş, bunu düşünmüyor. Kısa vadede sadece devleti kurtarmaya çalışıyor. Dolayısıyla da insanların üstüne çöküyor resmen, karabasan gibi diye anlatıyordu. Hatta şunu söylemişti, salgın sırasında verilen paraları geri alıyor demişti. Nitekim Almanya'da da bakın geçen gün grev oldu. Büyük bir grev oldu ve Almanya'da şu anda geçen yıla göre sanırım %80 artışla ayda ortalama 800 şirket iflasını veriyor. Bazı günler bu 40-50'nin üzerine çıkıyor. 800 şirket diyorum bakın. Bunların içerisinde zaman zaman hemen hemen her hafta bir tane gibi ortaya çıkan 100 yıllık, 150 yıllık dev şirketler var. Bugün mesela bir tane ayakkabı devi, ismini şimdi hatırlayamadım. Bir ayakkabı devi, Almanya'nın her tarafında bayileri olan, çok geniş bir ağ olan bir ayakkabı devi de battı. İşte eli kulağında Credit Suisse ile ilgili söylentiler belki de battı da bilgimiz yok, haberimiz yok hala. Yani şunu demek istiyorum. Geçen hafta başlamadı bu süreç. İnsanlar geçen hafta başlamış ve etkisi olacak mı, Avrupa'ya etki edecek mi, dünyaya etki edecek mi şeklinde bakıyorlar konuya. Konu öyle değil. Son 3-4 yıldır Amerika ve Avrupa batıyor, sarsıla sarsıla batıyor ve sadece toplum bunu yeni duymaya başlıyor. Hikaye o kadar. O yüzden de Amerika'da yaşayan insan bile haberdar değil durumdan. Çünkü özellikle de Amerika'da hele genelde içine kapanık yaşar toplum. Yani kendi hayatı, kendi şehrinde işte evine gidiş gelişi, kendi mahalle çevresi dışında çok fazla şeyle ilgilenmez, bilmez de. Çok fazla işte televizyon, radyo vesaire bunlarla da ilgilenmez. Gazete okuma oranları falan çok düşüktür aslında Amerika'da. Dolayısıyla Amerikan genel halkı aslında Amerika'da ne oluyor çok bilmez. Gündelik duyumlarına göre hareket eder.
Diyebiliriz. Ayrıca Amerika'da başka bir şey daha var. İşte siyaseten düşünün, Amerika'da kazanmayan bir adamı başkan ilan ettiler. Yapılan sayımlarda Trump'ın aslında kazandığı ortaya çıktı ve birçok vali, birçok savcı bununla ilgili açıklamalar yaptı. Biden'ın gaspçı olduğunu düşünün, Amerikan başkanı ile ilgili Amerika'da vali ve savcılar gaspçı diye açıklama yapıyor. Geçen yıl, 1,5 yıl önce 134 tane Temsilciler Meclisi üyesi bu durumu görüşmek üzere teklif verdi. Aynı zamanda bunlar oluyor Amerika'da. Biden Beyaz Saray'da yaşayamıyor. Birçok insan dünyada tartışıyor. Biden yaşıyor mu yaşamıyor mu? O gördüğümüz bir robot mu değil mi? Bunu tartışıyor değil mi? Değerli dostlarım. Bakın bunu kenara not edelim. Türkiye'deki iç siyasetle ilgili de bunu konuşacağız. Ama Amerika'da işte iki tane başkanın ortalıkta. Bu arada Trump'a ben bunun fotoğraflarını yayınlamıştım. İşte bu kesimler, seçimde sahtekarlık olduğunu düşünen kesimler Trump'a başkan gözüyle bakıyorlar ve Trump geçtiğimiz yıl, ondan önceki yıl, ondan önceki yaz, 2021 yazında bazı eyaletlerde televizyona çıkıyor ve altta President yani başkan diye, Başkan Donald Trump diye ismi yazılıyordu. Başkan konvoyuyla geziyordu bazı eyaletlerde. Bunların fotoğraflarını ve hatta videolarını yayınlamıştım. Bakın bunlar oluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Değerli dostlarım. Almanya dedik, İngiltere dedik, Fransa mesela çok ilginç değil mi? Yani bizim burada Türklükle ve tabiplikle alakalı pek iş yapmayan Türk Tabipler Birliği'mizin bazı elemanları gidip Fransa'dan Türk sağlık sistemini eleştiriyorlar ya. Çok acayip bir şey. Bütün dünya hemfikir Türk sağlık sisteminin son geldiği noktayla ilgili. Yani Amerika'da yaşayan insanlarımız bile buraya geldiklerinde diyorlar ki öyle bir sistem orada yok. Hakikaten de acilde bekleyen insanlar, ondan sonra doğru düzgün hizmet alamayan insanlar, aldıkları hizmetlerle ilgili para ödeyen insanlar, ondan sonra veya en azından işte maaşlarından oradan buradan kesilen insanlar söz konusuydu. Şimdi bu konuyu niye açtım? Bu adamlar Fransa'dan Türkiye'deki sağlık sistemini eleştiriyorlar ya. Bakın Fransa'da gelinen nokta şu. Fransa'da şehrine göre değişiyor. 12 saatle 90 saat arası acilde bekleme süresi var şu anda Fransa. Fransa'da emeklilik yaşı arttırıldı, insanlar sokaklarda. İnsanlar maaşlarının yetmediğini söylüyor. Gerçekten de öyle. Birileri bir şeyleri eleştiriyordu ama mesela örnek verelim. Şimdi Türkiye'de petrol çok pahalandı. İşte geçtiğimiz birkaç yıl önceye göre 5 liradan 30 liralara çıktı. Sonra 20 liralara geri düştü. Yani şu anda yaklaşık 1 euro civarında. Avrupa'da 2 ile 3 euro arası petrol.
Değerli dostlarım. Türkiye'de işte elektriğe vesaire bir takım zamlar geldi ama herhalde zamdan çok geri indirim oldu tekrar. Ama Avrupa'da o gelen zamlar, elektrik faturalarını bir ayda 3'e 4'e katlayan zamlar geri gelmedi. Gıda ile ilgili sıkıntı yaşıyor Avrupa. Zaten Avrupa'nın gıda ve enerji güvenliğini de Türkiye Cumhuriyeti Devleti sağlıyor şu anda biliyorsunuz. Yine bugün bir açıklama, Macaristan'a da TANAP'tan gaz ulaştırılacağı yönünde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından yapıldı. Bu arada bütün bunlar olurken Türkiye insanlar ekonomi kötü dedikleri halde aslında fiyat artışları var. Evet, çok acayip fahiş bir takım fiyatlar var bir takım sektörlerde. Ama bakın Türkiye ayakta duruyor. Türkiye'de batan firma yok. Türkiye'de insanlar, çocuklar silgi falan yemiyorlar. Aç kalıp da birileri hani çıkıp böyle şovlar yapıyordu ya, açız açız diye. Öyle bir şey yok. Dünyada nüfusunun 1/4'üne maaş ödeyen tek ülke burası hala. Ve Türkiye bir yandan da işte en büyük rafineri, en büyük lityum fabrikası, en büyük havalimanı, en büyük şu, en büyük bu, en iyi otomobil, en iyi uçak, en iyi insansız uçak, en iyi İHA SİHA, en iyi İDA, insansız kuvvetler komutanlığı vesaire yapmaya, hatta işte geçen en büyüklerden bir tanesi, dünyanın 5 büyüğünden bir tanesi olan Bor Karbür fabrikasını açmaya, önümüzdeki günlerde Arife günü özellikle diye duyuruldu. Karaya çıkan Filyos'tan kendi gazını kullanmaya başlayacak Türkiye. Yani bunlar böyle olurken Türkiye ileriye doğru gidiyor. Türkiye merkez ülke olmaya doğru gidiyor. Dünya 5'ten büyüktür diyen Türkiye, Türk Devletler Birliği, Rusya ve Türk Devletler Birliği'ne katılacak olan benim öngörümle Rusya ve tüm Ortodoks devletler, bazı Müslüman devletlerle birlikte ve Çin'in yandaşlığıyla birlikte işte dünya 5'ten büyüktürü organize ediyor, oluşturuyor. Yukarıdan aşağı karşılıksız basılan kendine ait bankalardan kendine ait bir parayla 3 ailenin yönettiği dünya değil, aşağıdan yukarı yeni muhtemel dijital rezerv paranın merkez bankası olacak olan bankaya hepsinin, bütün devletlerin ortak olduğu çok kutuplu bir yönetimi oluşturmaya çalışıyor ve bu yönde hızlı adımlarla ilerliyor Türkiye. Bakın bir başka konu yine değerli dostlarım. Bu konuda da insanların çeşitli söylemleri vardı. Hatta bazen artık böyle komik derecesine gelen söylemleri vardı. Yıllar önce yine işte Musevi Yahudi nedir? İşte İsrail nedir? Kimdir? İsrail'i kim kurmuştur? Bunlarla ilgili bir takım bilgileri şöyle kulağınızın arkasında dursun diye yazmaya başlamıştım. Ve oralar demiştim ki İsrail Kırım'la Karabağ arasına taşınacak.
Birileri yine gülümsemişti. Hatta geçen yıl Zelenski bunu söyleyene kadar iki kere tekrar etti, İsrail buraya taşınacak diye. Söylediği günü bir önceki günü hala sosyal medyada bazı arkadaşlar ya hocam abartıyorsun yani oraya nasıl olsun orada Yahudi Musevi mi var gibi yaklaşımlar sergiliyorlardı. Bakın bunu niye söylüyorum? Bunu söyledikten sonra dedik ki İsrail'de zaten binlerce yıldır kendi aralarında anlaşamayan İbrani dindar ve dindar olmayan diyelim. Yani Yahudiler ve Musevi Yahudiler idi ama şimdi ortaya bir ciddi güç olarak, İsrail'in de kurucu güçlerinden önemlisi olarak, dünyada da finansın sahibi olarak Hazar Türkleri, Musevi Türkler ortaya çıkıyor ve belirgin biçimde kendilerini ortaya koyuyorlar demiştik. Nitekim de süreci takip ettik. Süreçte ne oldu? Külliyede 8'li Şam'dan hediye eden Hazar işte din önderleri oldu. 8'li Şam'dan hiç görülmemiş bir şeydi. 9 ve 7'li değildi. Musevi Türkler ve 8 köşeli yıldıza da atfen verilen bir şeydi bu. Ama çok önemliydi. Hemen arkasından dijital para meclise gelmişti ki bugün yine Merkez Bankası'nın açıklaması oldu. Biliyorsunuz ilk dijital bankada kuruldu ve bankalarla bunun çalışmalarını yapmaya yönelik bir ortamın oluştuğunu da Merkez Bankası bugün açıkladı. Onu söyleyelim. Arkasından demiştik ki bakın İsrail Devlet Başkanı Mart'ta buraya gelecek. Bu gelişi iyi izleyin demiştik. İsrail Devlet Başkanı geldiğinde eğilerek ve iki eliyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın elini sıktıktan sonra dedi ki hepimiz Tanrı'ya inanan İbrahimileriz. Şimdi burada bahsettiğimiz şey dinler arası kardeşliğe doğru giden İbrahimi bir birliktelik değil. Burada bahsettiğimiz şey bir İsrail Devlet Başkanı'nın bütün İbranileri, Musevi olan olmayan yani bütün Yahudileri yıkan açıklamasıydı. Çünkü Tanrı'ya inanan dediği zaman İsrail Devlet Başkanı, İsrail'in asıl kurucu gücü olan Musevi olmayan Yahudiler, Musevilerin Siyonist, Allahsız para devleti dediği İsrail'in Cumhurbaşkanı Tanrı'ya inanan diyor. Bir de Museviler soyu anneden getirirken o İbrahimileriz diyor. Bakın hepsini yıkan bir açıklamaydı bu. Arkasından çok ilginç bir şey yine oldu. Türk Dışişleri Bakanı'yla İsrail Dışişleri Bakanı'nın basın toplantısında İsrail Dışişleri Bakanı köklerinin Türk oluşu vesaireyle ilgili bayağı uzun bir süre anlattı, anlattı, anlattı. En son o hafta basına sergilenen işte üzerinde de 8 köşeli yıldız olan bizim yeni pasaportlarımızla ilgili dedi ki biz de o pasaportlardan alacağız değil mi? Bakın hemen akabinde biz bunları anlatırken İsrail'de basında daha doğrusu İsrail'in Mısır'la gaz anlaşmasını yaptığına yönelik haberler çıktı. Ben bu haberleri incelediğimde gördüm ki iki tane bakanın oradaki işi o aslında. Bunu da bana değerli dostlarım gönderdi. Hocam bak İsrail'le ilgili sen böyle diyordun ama böyle bir durum var. Dedim ki haftaya izleyin İsrail'de neler oluyor. Nitekim ertesi hafta İsrail'de hükümet düştü ve 5 seçimin ardından hala çözümlenemeyen durum İsrail'de sokaklara yansıdı. İsrail'de sokaklar şu anda yanıyor. İnsanlar sokaklara çıkıyorlar. Özellikle iç savaş beklentisi var. İşte Genelkurmay Başkanı gezisini yarım kesiyor, İsrail'e dönüyor ve onların açıklamaları bu. İsrail iç savaşa doğru gidiyor. Netanyahu yaptığı açıklamalarla aslında iç savaşı ilan etti diye açıklamalar yapıyorlar değerli dostlarım. Yani aslında Amerika'da 6-7 senedir olan, tüm Avrupa devletlerinde de olan, o devletleri oluşturan güç odaklarının kapışması artık dengeden taşıyor, bir denge bulamıyor. Dolayısıyla da bu bir kapışmaya doğru ilerliyor. İşte Amerika'da aynısı oluyor. Nereye gidecek? Bölünmeye gidecek. İsrail'de ne olacak? Bakın ne demiştik? Salgından sonra Amerika'da, Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da, Rusya'da, İsrail'de, Türkiye'de ve Türk devletlerinde bir takım sokak karışıklıkları olabilir. Çünkü yeniden bir düzenleme oluşuyor demiştik. Nitekim çok şükür ki Türkiye dışında neredeyse söylediklerimizin hepsi oldu. Türkiye ve Rusya dışında. İşte İsrail'de de bu gerçekleşiyor. Aynı şekilde İsrail içinde. Ya orada olmaz öyle şey. Yani onlar birbirlerine öyle saldırmazlar, öyle bir sokaklara düşmezler. İşte hükümetlerine, devletlerine o şekilde karşılık vermezler şeklinde değerli dostlarımızın söylemleri oluyordu. Ama bakın özellikle İsrail özelinde de şunu söylemiştik. Karışıklıklar olacak. İşte bir düzenleme gerçekleşiyor. Zaten de İsraillilerin Kırım Karabağ'a taşınmasının altyapısıyla ilgili nasıl taşınacak diye sorduklarında demiştik ki karışacak da taşınacak. Karışacak ve insanlar göç edecek, uzaklaşacak oradan. Bunun altyapısı ne zaman oluştu? Ukrayna-Rusya savaşı başlarken hiç dikkat ettiniz mi? Ukrayna yabancı asker açıklaması yaptı. Dedi ki yabancı gelen askerlere işte şu kadar maaş vereceğim, şu kadar toprak vereceğim hatta. İşte efendim şey vereceğim, kimlik vereceğim, pasaport vereceğim. Bu doğal karşılanabilir değil mi? Ama ilginç olan şey şuydu. Hemen hemen aynı günlerde Rusya da aynı açıklamayı yaptı. Yani Rusya'nın askere mi ihtiyacı var? Yok. Ama Rusya da yabancı asker çağrısı yaptı. O da aynı şekilde şunu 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 dedi. Bize dedik ki oraya kim gider? İsrailler gider, bir de Türkler gider. Ondan sonra asker iki yapı olması dolayısıyla. Ve işte bakın altyapısı oluşuyor bunun. Özellikle Karabağ Kırım arasında. Yine bir anekdot. Karabağ meselesi devam ederken İsrail'in hem açıklamalarla hem askeri yardım şeklinde Azerbaycan'a yardımlarını izledik. İşte o zaman da yine insanlar sormuştu. Dedik ki Azerbaycan'ın içinde de Hazar Musevileri var. İşte Karayim Yahudileri var. Ondan sonra hatta devlete çok yakın bazı insanlar da var bu manada. Ve işte bunun altyapısı oluşturuluyor. Şimdi buna birçok insan böyle bir tuhaf baktı. Bazısı kızdı. Yani biz sanki İsrail'le ilgili bir şey planlıyoruz. Halbuki yani olumlu manada. Halbuki aslında olan şey şu. Elbette ki o güç, yani Hazar Türkleri ve finans gücü de kendine göre bir düşüncenin içerisinde. Çok zaman olduğu gibi dünyayı yönetecek merkezin içerisine girip bir merkez olmak ve onun içerisinde onu yöneten olmak şeklinde bir tavrı olabilir. Bu her zaman da olmuş zaten. Ama hep ben şu cevabı verdim. İki tane cevap. Bir tanesi yüzyıllardır, bin yıllardır devam eden arzu mevut meselesi sona eriyor. Dolayısıyla böyle bir vizyon ortadan kalkıyor. Ondan sonra ikincisi de toplasanız yani bütün bu Hazar Musevileri dediğimiz insanlar, işte ben hani 3-5 milyon diyorum ama o kadar da değil. Yani 3-4 milyon insan, biz yani 500 milyon Türk, 1,5 milyar Müslüman, 3 milyon adam bize ne yapacak? Ya biz niye bunlarla anlaştık şimdi? Ya bunlar bizi mahvederse, bunlar şeytani, bunlar şöyleci, böyleci diye yanıyorsak, yakılıyorsak o zaman bir kendimize problem aramamız lazım, değil mi? Bir Türk dünyaya bedel derken biz 500 milyon Türk, 1,5 milyon Müslüman bu fırsatı ele geçirmiş. Dünyanın yeni oluşumundaki merkez devlet, teraziyi kuran devlet olma fırsatını ele geçirmişken gelip de bizim kuzeyimize, güneyimizden bir de çıkıp oradaki rahatsız ediciliği, Arzu Mevut hikayesinin sona erişiyle birlikte oradan çıkıp kuzeye taşınacak 2-3 milyon adamdan korkuyorsak, onlarla anlaşmayı yanlış buluyorsak bir tuhaflık var demektir diye düşünüyorum. İşte o bağlamda bakın geldiğimiz noktada Amerika, Almanya, Fransa, İngiltere ise, ha bu arada bakın bir şeyi de atlamayalım. Avrupa'da ilk olarak İsveç resesyona giren ülke oldu ve bunu açıkladı. Ve bunun arkası da gelecektir. Bakın İsveç özellikle dikkat ederseniz bu Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği zaman, yani NATO'ya üyeliğini biz vetoyu kaldırdık ama İsveç bakın hiç sessiz sedası, çünkü kendi içinde kendi problemleriyle dövüşüyor. Burada yine bir parantez. Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği. Herkes diyebilir ki hani hocam biz Rusya ile birlikte hep hareket ediyorduk ya diye düşünebilir. Evet, öyle hareket ediyoruz. Zaten ben de o yüzden bunu aylar önce söylemiştim. Dedim ki arkadaşlar aynen 2016 15 Temmuz'dan sonra söylediğim gibi biz NATO'dan hemen ayrılmayacağız. Alacaklarımız var diyordum. O alacaklarımızı alıyoruz. O alacaklarımızı alırken de bugün Rusya ile birlikte ikili oynuyoruz. Çünkü biz vetoyu kaldırsak bile zaten de Rusya sonrasında açıklamasını yapmıştı. Finlandiya diye bir ülke kalmaz NATO'ya üye olursa demişti. Biz de onun öncesinde demiştik ki biz vetoyu kaldırırsak Rusya, İsveç ve Finlandiya'nın öbür tarafından çıkar.
Nitekim bu işin içerisinde NATO'yu da içeriden ele geçirmek ama Finlandiya, İsveç gibi devletlere kadar uzayan bir Türk Devletler Birliği hattı belki oluşturabilmek adına bugün o danışıklı sürecin ben devam ettiğini düşünüyorum. Yani Türkiye Rusya'dan bağımsız veya Rusya'ya karşı çünkü çok önemli gerçekten. Yani Finlandiya ve İsveç'e NATO'nun konuşlanması Rusya için boğazının biraz daha sıkılması demek. O yüzden zaten Rusya'nın açıklaması dediğim gibi Finlandiya NATO'ya üye olduğu an kendi varlığından vazgeçmiş demektir şeklindeydi. Dolayısıyla bu Rusya ve Türkiye'nin birbirinden bağımsız aldığı bir karar olmaz, olamaz. Nitekim Türkiye alacaklarını aldı, vetosunu da kaldırdı. Kendi arasındaki problemi halletmiş oldu. Finlandiya hatta açıklama yaptı. Türkiye bizim gelecekteki müttefikimizdir. Bakın bu da çok önemli. Türk Devletler Birliği hattı dedim. Finlandiya da gelecekteki müttefikimiz dedi. Hatta silah ambargosunu kaldırdı. Yapması gerekenleri yaptı. Biz sürecin önünü açtık. Yani şimdi iki kollu kıskaç hep onlar mı yapacak? Şimdi biz yapacağız tabii. Biz açtık buradan, bakalım şimdi Rusya oradan ne yapacak? Nasıl bir tavır sergileyecek, davranacak? Bunu izleyeceğiz değerli dostlarım. Evet, yani dünyayı bugüne kadar yönetenlerin, hani Cumhurbaşkanı demişti ya Avrupa hegemonyası bitti. Aynen öyle, bitti. Şimdi biz Türkiye'de hala o Avrupa'yı temel alan adamlar ne yapacaklar? Onlar kimler? Onu konuşacağız ikinci yarıda değerli dostlarım.